Burada olmak gerçekten çok gurur ve onur verici. Bize inanarak, güvenerek aile olarak bu yola çıktık ve çok güzel başarılara imza attık. Daha da nice başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhaba. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sharon Rose Master Şerife Şen. Az önce o şeyi izlerken o ilk heyecanım aklıma geldi. Gerçekten bu sahne çok farklı bir şey. 20 yıldır sürekli yaşadığımız şeyler ama o sahneye çıktığımız anda o heyecan bitmiyor. Maalesef ilk günkü gibi yeniden heyecanlanıyoruz ve söylediklerimizin her şeyi unutabiliyoruz. Ama şuna inanıyorum. Biz burada çok güzel bir aileyiz. Şu an bu ortama baktığım anda o kadar gururlandım ki gerçekten böyle bir ailede olduğumuz için çok şanslıyız. Hepinizle gurur duyuyorum. Gerçekten hepinizi tek tek tebrik ediyorum. Çok güzel başarılar aldık. Çok güzel kariyerler aldık. Özellikle Semi Sales ve Sales Master adaylarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. En büyük başarı onların başarısı bence. Şimdi biraz heyecanımı yendim gibi. Kendimi bir daha tanıtayım. Ben Şerife Şen, iki çocuk annesiyim. Evet, 20 yıl, 22 yıl önce biz bu işe başladık. Hani network marketing işine. Evet, çocuklarımızı, biz anneler biraz daha duygusalızdır. Hani tamam babalar yük onların ama çocuklarımızın bazı şeylerini bizler yapmak isteriz. Hani daha fazlasını. Hani bu da olsun çocuğumun hayatında, bunu da katayım. Onun için biz bu network marketing'e katılmıştım. Ve günden güne daha da ilerledik. Ben 2003 yılında Ulu Önder Atatürk'ümüz bize bıraktığı bir söz vardı. Onu hayatıma geçirdiğimden bu yana evet çok şey kat ettim. Hayatımızda olması gereken bir şey. Fikrinizi önce özgürce söyleyin, sonra yazın, sonra harekete geçin demişti. Ve Atomy'yi ilk tanıştığımda, hayat senaryosunu gördüğümde Ulu Önder Atatürk'ümüz aklıma geldi ve dedim ki evet bu iş bizim gerçekten yapmamız gereken gerçek bir firma, bizi temsil eden, bizim kendi duygularımızı, insanlığımızı, birbirimize fedakarlığı severiz. Biz yardımlaşmayı çok seven bir insanız Türkler olarak. Ve Atomy'de de bunu fark ettim. Atomy'de öyle Hangil Park'ın paylaşımları, onun yardımseverliği ve gerçekten herkese bir el uzatması, insanların hayaline kavuşmasını sağlaması. Dedim ki evet biz doğru yerdeyiz ve burada başlamamız lazım. Ve çok teşekkür ediyorum. Ayla Hanım Koç, Pelin Hanım, Emel Güneş Kara ve Gülmolla Hanım. Çok güzel bir yolculuğa çıktık. Evet, ben bu kariyeri 3 ay öncesine yazmıştım hayat senaryomda. Ama maalesef bir rahatsızlık söz konusu olduğu için vazgeçmiştim. Benim kızım dedi ki ne? Aralık ayıydı. Anne sen Sharon Rose Master olacağım demişsin. Burada hayat senaryonda ama olmadın dedi. Dedim ki ne? O zaman olacağım. Ve gerçekten ben insan beyninin gücüne inanıyorum. Yazının ve insan beyninin gücünün yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Önce yazacaksınız. Yazarken tabii ki çok inanarak yazacaksınız. İnanarak yazdığınız zaman o beyniniz size önünüze çıkan engeller için o kadar güzel yollar, planlar, projeler çıkarıyor ki ne? Siz bile şaşıyorsunuz. O, yani nasıl başardım diyorsunuz. Ve ben öyle bir başarıyı aldım ve burada bana yardımcı olan bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Daha da fazla sizi rahatsızlık vermeyeyim. Çünkü çok duygusallaşmak da istemiyorum. Pelin Hanım'a baktıkça. <laughs> Tekrar çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok sağ olun.